Herkese merhaba gençler. Bugün bir tane şifreler sorusu çözeceğiz. Ki biliyorsunuz şifreler hani T R Y S'ün vazgeçilmez konusu. Ki her sınavda her sınavda vazgeçilmez bir şekilde T R Y S iki tane soru soruyor. Onun için biz buradan hani buradan iki soru yazalım da kafa karışmasın. İki soru. Tamamdır. Ee, buradan iki tane soru soruluyor. Genel olarak bir tanesi zor, bir tanesi de basit oluyor bu sorulardan. Şimdi zor olan bizim bu sorunun mantığına benziyor. Peki ne, nasıl bizim bu sorunun mantığı? Eğer soruya bakarsanız buradan hani buradan aynı ile başlayıp e, diğerleri aynı ile başlamıyor. Veya işte bizim buradan aynı ile bitenler yok. Yani mesela beş ile biten yok veya altı ile diğer diğerler aynı ifadeyle bitmiyor. O zaman biz bunlardan en basit şekilde şu şekilde gidebiliriz. Ee, aynı ile başlayıp aynı ile bitenlere bakacağız. Yani bir ile başlayıp bir ile biten var mı bunlardan? bir ile biten yok. O zaman biz diğerine bakalım. Burada mesela altı ile başlayıp altı ile biten var. Diğerlerinde de yok aynı ifade. O zaman bizim buradan o ipucu noktamızı dikkat olarak hani biz bunu şu şekilde çizelim. Diğerlerine bakıyorum. Diğerlerine için mesela bakarsak buradan yedi ile başlayıp yedi ile biten yok ama, ama buradan dört ile başlayıp dört ile biten yok. O zaman karşı tarafta öyle bir şey, iki tane öyle bir şeklimiz olacak ki aynı ile başlayıp aynı ile bitecek. Ki buradan eğer dikkatinizi çekerse daireler, siyah daireler aynı ifadeler bize veriyorlar. O zaman yine bakalım bizim buradan beyaz daire ile başlayıp beyaz daire ile biten yok. Siyah, üçgenle başlayıp üçgenle biten yok. Daire, yarı daire ile başlayıp yarı daire ile biten yok. O zaman bizim direkt altı ile bizim buradaki altı ile ve buradaki siyah dairelerimiz eş. Yani bunlar birbiriyle karşılıklı eş konumundalar. O zaman bizim bunlar bu ikisi o zaman aynı oluyor. Bu ifademizde yine aynı ifadeler oluyor. O zaman biz bunlar karşılıklı olarak yerlerine yazalım. Yani bizim dairemiz kaç geldiydi? Buradan altı geldiydi. Bizim buradan yine yıldızda beş gelir. Yarı dairede dört gelir. Diğer şeklimizde iki gelir. Bizim buradan yine yedi gelir bu. Buradan da yine bu sekiz geldi. Ki buradan sağlamasını yaparsak buradan mesela buradan iki geliyor. Buradan yine burada da iki geldi. Aynı bize şekiller verdi. Sağlamasını yaptık. Buradan da bu iki geldi. Bu da yine altı geldi. O zaman bizden ne isteniliyor? Bizden iki, sekiz ve e, şey dört, altı isteniliyor. O zaman altı bizim zaten siyah dairemizde. Şıklardan bakarsak mesela buradan A olamaz. B de olmaz. C olabilir mi? Olabilir. Buradan D'de, E'de olabilir. Diğerlerine bakalım. iki bizim bu şeklimizde. Hani buradaki gördüğünüzde. O zaman bizim buradan D şıkkında eledik. sekiz neydi? sekiz bizden şu şeklimizde siyah kareydi. sekiz de siyah kare olduğu için bizim buradan sekiz bu buradan oluyor. Buradan da iki, bu da altı ile ki buradan dörde baktığımız zaman yine bize bu şekli veriyor. O zaman cevabımız Ceyhan geliyor. Cevabımız da Ceyhan. Yani bu mantıkla T R Y S soruldu. Bu mantıkla da yine sorulma ihtimali yüksek.